elli Level Cap hazırlık videosunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz agalar. D V'de toplamamızı yaparken seriden şöyle L'ye basalım ve ilk videoya göre neler yaptık, neler yapacağız onu biraz konuşalım. İlk olarak sağ tarafla başlayalım. Artık eksik bir on level'ımız yok dostlar. Yani bu da ne demek? Karakterimiz artık G M bir demek. Hangi bonuslar alıyoruz G M birden? Gathering X P yüzde yirmi, Gathering Speed bonusta yüzde on alıyoruz. Altın çizmekte fayda var. Gathering Speed bonusları yüzdelik olarak yazmasına rağmen yüzdelik olarak bonus vermiyor dostlar. Bunu belirterek devam edelim. Artık eksik bir on level'ımız yok. Bir de ekstra olarak dostlar Cooking'i kırka kastım. Aytaç'a teşekkür ederim. Leather Working'i de yirmi bire kastım. Bunun için de Serkan'a teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım sağ olsun bana destek attılar. Sağ taraftaki gelişimlerimiz bu şekilde dostlar. Sağ tarafta artık işimiz bitti. Komple sol tarafa odaklanabiliriz. Oyunda fishing'i çıktığımız zaman yedi tane toplayıcılığımız var. Bunlardan beşi benim kırk level. Açıkçası elli level cap bu güncellemede gelirse bu beş tanesine gelecek yeni ürünleri toplayabilir miyiz, toplayamaz mıyız diye düşünmeye gerek yok. Ama son iki tane daha toplayıcılığım eksik. Şimdi bunlardan bir tanesi taş, diğeri de arkeoloji. Benim biraz burada kafam karıştı. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Bir de onu yazın. Şimdi görüldüğü üzere arkeoloji otuz sekiz diyelim. Çok uzatmayalım. Sürekli otuz yedi level yüz doksan dört demek istemiyorum çünkü. Arkeoloji otuz sekiz level, taş otuz bir level. Ne var lan burada kafa karışacak? Birine dokuz level kasacaksın, birine iki level işte. Kas geç iki level'ı, o da kırk olsun. Zaman kalırsa taşı da kasarsın diyebilir birçok insan. Kulağa iki level kolay gelse de arkeolojide işler öyle değil agalar. Ha bu arada şunu da ekleyeyim. Ulan bir sürü kırk level'ı yüzde yüz yapmışsın. Diğerlerini niye kasmadın zamanla diyorsanız da bunlar benim aptallıklarım. Belki dört beş aydır bunlar kırk level yüzde yüz olarak duruyor bazıları, yani hepsi değil. Bunlar para ettiği için sürekli onları toplamaya devam ettim. Olay bu aslında. Açıkça söyleyelim bunu da. Yoksa kırk level'ı kasmayı dert ettiğim yok. Bu son birkaç güne sıkıştı artık. Tabii elli level cap'in gel-, gelip gelmeyecek kesin değil de ben gelir diye tahmin ediyorum. Tahminim yanlış da çıkabilir. Devam edelim. Şimdi burada bir iki level kasmak var, bir dokuz level kasmak var. Kafa karışacak bir şey yok diye düşünülebilir. Ama iş öyle değil abi. Neden iş öyle değil? Şöyle bir sıkıntısı var yani arkeolojinin. Birincisi inanılmaz fazla rotasını dönen var. Tek başınıza bir arkeoloji alanı kazmak çok nadir olan bir şey. Hali hazırda para kasıldığı için insanlar sürekli burada, yani bu rotada dönüyorlar. Sen de ne yapıyorsun? Arkeoloji işte kazı alanını bulmakta zorlanıyorsun. Bir üç saat kadar deneme yaptım. Saatte arkadaşlar yüzde beş kasılıyor. Hem rotasını dönen çok, inanılmaz K S var. Hem de diğer bir sıkıntısı var. X P kasma açısından değerlendiriyoruz şu anda. yirmi level ürün D V'de olmadığı için bir alternatifi yok dostlar. Ağaçtan örnek verelim. Aspen Birch. İşte Mining'de Titanium Gold Ore. Taşta Limestone Granite. Bunların hepsinin bir alternatifi var iken bu arkadaşın bir alternatifi yok. O da ne yapıyor abi? Bir saat içerisinde kastığın X P'yi çok aşağıya çekiyor. Kabataslak hesapladım. Böyle kırk saat, kırk beş saat gibi bir sürede buraya anca iki level kasarım ben. Yani kırka arkeolojiyi atmam kırk saat falan sürecek. Tabi bunu kasarken ölmeleri, K S'leri, diğer başına gelecek bin bir türlü aksiliği de katarsan abi çok can sıkıcı bir hale geliyor.
Kendi kendime diyorum ki ulan rotasını dönmeyi sevmiyorsun. Büyük ihtimal yine böyle rotasını döneceğimiz bir şeye denk getirirler. Gelirse diye söylüyorum tabii. Zaten o zaman da dönmeye niyetli olmazsın. Hiç bunu boş ver, direkt taşa yüklen diyorum işte. Bir de G altı klanlar gelirse sen işe bak. Yani taşı bir an önce kırk yapmak da hiç de mantıksız gibi durmuyor agalar. Bilmiyorum siz ne karar verirsiniz böyle bir durumda ama ben çok kararsız kaldım. Şimdi arkadaşlarım uyuyor. Birazdan gelirler. Onlara da bir soracağım. Hani ne yapayım diye. Vallahi iş işinden çıkamadım ben. Açıkçası söyleyeyim. Taşa dokuz level kasmak mı? Arkeolojiye iki level kasmak mı? Büyük ihtimal şöyle saat iki üç gibi kararını verip artık onun yemeklerini basıp full rush atmaya devam ederim gibi geliyor bana. Özetle elli level cap hazırlıkta en son bu vaziyetteyim. Sizler de kaç tane kırkınız var? Meslek olarak hazır olanlar kimler? İsteyen yorumlara yazabilir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.